Ablacığım, hadi uyu biraz. Bak gözlerin kapanıyor.
Yok, ben iyiyim. Annemden haber almadan uyumam. Da ya benim aklıma bir şey takıldı. Bu kundakçının Berat olduğundan emin miyiz? Ya yanlış gördülerse?
Olabilir. Oradan geçemez mi yani?
Yangın anında mı Bahar? Çok tesadüf değil mi?
İyi de Kemal Berat sizin en yakın arkadaşınız. Yani niye böyle bir şey yapsın ki bu çocuk?
Bahar için.
Ne?
Hadi gel doktora bakalım. Gelmiştir. Hem çok merak ediyorum. Annemden haber alamadık. Hadi.
Tamam gidelim.
Pardon. Biz Sevgi Kayacan'ı soracaktık. Doktor ameliyattaymış.
Hastanız yoğun bakımdan çıkarılmış.
Nerede peki?
Bilgi veremiyorum. Doktorumuzun gelmesini bekleyin lütfen.
Nasıl bilgi veremiyorum ya? Siz gece durumunun kritik olduğunu söylemediniz mi? Abla annem nerede?
Kader.
Kader, sakin ol. Saçmalama ne olur.
Abla niye kimse bir şey söylemiyor? Annem nerede ya? Annem nerede?
Dur bir öğreniriz şimdi. Sakin ol.
Niye kimse bir şey söylemiyor? Annem nerede abla? Kesin kötü bir şey oldu ya.
Ya Kader, kötü düşünme artık, tamam.
İyi de niye kimse bir şey söylemiyor? Niye doktoru bekliyoruz biz ya?
Heh, geldi işte.
Doktor hanım, annemin durumu nasıl?
Ee, Sevgi Hanım'ı yoğun bakımdan çıkardık.
Yani?
Yani tehlikeyi atlattı. Geçmiş olsun. Odasına görebilirsiniz. Yalnız çok yormayın. Geçmiş olsun.
Allah'ım sabahtan beri öldük burada ya.
Geçti işte, ben sana demiştim, başardı.
Anne. İyi anne iyi. Daha iyi durumu. Odaya aldılar. Hı hı.
Yastığını düzelteyim mi ha?
Annem. İyi misin? Bir şey istiyor musun bizden?
İyiyim sağ ol. Hadi otur. Anne, Allah'a şükürler olsun. Seni böyle gördük ya. Allah korusun.
Sen uyu dinlen. Hadi.
Abla, serum bayağı azalmış. Ben hemşireye haber vereyim.
Anneciğim. Korku neymiş? Seni kaybetmek neymiş? Şimdi anladım ben. Söz veriyorum anne. Seni bir daha asla üzmeyeceğiz. Sen de söz ver, tamam mı? Bizi asla bırakma anne. Bizim senden başka kimsemiz yok. Yalvarırım anne. Bizi asla bırakma.